Bugün GeoGuessr'da uzaklık yarışı yapacağız. Her tur en uzak tahmin eden elenecek. Başlayalım. Hadi bakalım başlıyoruz. Bizim hedefimiz her turda ilk üçe girmek olacak. Her oyunda daha doğrusu. Hem şimdi Avrupa dışında bir yerde gibi görünüyoruz ama evet zaten Kiril alfabesi de kullanılıyor. Direkt böyle Rusya'yı falan yapıştırabiliriz. Zaten üç tane tahmin hakkımız var oyun başında ama çok fazla da boş boş harcamasak da olabilir. Önce ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Zaten şurada Ukrayna plakası göründü. Ukrayna'yı işaretleyelim diyecektim. Kiev'i bir işaretleyelim. bin altı yüz kilometre farkla birinci sıradayız. Burada sonlara düşmediğimiz zaman boşuna tahmin hakkımızı kullanmayalım. Mesela şu an ikinci sırada bir kişi bizden yüz kilometre daha yakın tahmin etti. Ama birinci olmak gibi bir hedefimiz yok. Çünkü elenmemek yeterli bizim için. Tahmin hakkımızı boşa harcamayalım. Hadi bakalım. Bakalım Ukrayna olduğunu kim bilemeyecek. Biz yine ikinci sırada bitirdik ilk turu. İnsanlar baya İspanya diyen var, Lübnan diyen var. Oo, gitmiş. Irak diyen var ya. Değişik tahmin yapmış insanlar. Hem bakalım şimdi değişikli bir yerdeyiz. Bu araba ne arabası acaba? Hadi bakalım. Buradan bir şey bulabilir miyiz sizce arkadaşlar? Olabildiğince yakın tahmin etmeye çalışacağız tabii ki ama şu an sağda solda bir yazı göremeyeceksek ben bu metadan bu arabanın ne arabası olduğunu falan bulamam. İnsanlar iki kişi hatta işaretledi bile. Bir şey mi gördüler acaba? Bilgileri var mı? Muhtemelen bilgileri falan olabilir. Şimdi burası Moğolistan falan değil. Hiç öyle bir şeye girmeyelim. otuz saniyeye yakın süremiz var. otuz saniyeden daha az. yirmi beş. Biraz sağa sola gidersek ne yapabiliriz? Önce saçma bir tahmin yapıp Madagaskar diyelim. Tahminin doğru konumdan iki bin dokuz yüz doksan bir kilometreydi ve sonraki tura geçmeye hak kazandın. Ha, son tahmini ben mi yaptım? Afrika'daymışız. Üçüncü sırada bitirmişim. Tamam. Son tahmini ben yaptığım için bir diğer kişi elendi galiba. Öyle bir şey oldu. Tahmin hakkı olmayan biri. Bilmiyorum. Ee, Avrupa'dayız. Avrupa'nın neresindeyiz? Kasino var. Demek ki kumar burada yasal. Hemen Karadağ'a yapıştıralım mı mesela? <laughs> Olabilir mi gerçekten Karadağ falan ya? Tut tut tut. Bu hangi dile benziyor? E E. E E neresiydi? Estonya mıydı acaba? E Estonya mıydı ya? Başka bir yer olabilir mi? Hemen ben bir şurayı bir işaretleyeyim. sekiz bin beş yüz kilometre ile farklı... Ha, yüz kilometre tam. E E Estonya demek ki. Emin değilim hala ama burası da kesin başkent. iki nokta sekiz kilometre falan. İnsanlar da Estonya işaretliyor. İkinci sıradayız. Herhangi bir sıkıntımız yok. Güzel yerde başlattı ama bak buradan zaten Kuzey Avrupa dillerinden biri olduğu belli oluyor. İnsanlar ama direkt uzantıyı gördü gibi düşünüyorum. Hadi bakalım kaç ne oldu? Biri Amerika Birleşik Devletleri demiş. Çok ilginç. Plakadan da mı anlamadın kardeşim ya? Bu arada hakikaten Estonya'nın başkentindeymişiz. Şimdi yine bir Avrupa ülkesindeyiz. Bir tık geri git, bir şeye bakacağım. Bu sefer trafik soldan akıyor gibi görünüyor ama İngiltere'de değiliz. Ne oldu lan? Henüz tahminde bulunmadın. Evet biliyorum. Daha zamanım yok mu benim? Niye öyle bir uyarı verdin anlayabilmiş değilim. İngiltere'de değiliz ama Avrupa ülkesindeyiz ya ilginç bir şekilde. Ee, bir dakika, şeyde miyiz? İrlanda'da mıyız? Dublin diyelim. Evet, herkes İrlanda'yı işaretlemiş. Herkes de Dublin'i işaretlemiş üstelik. Burada bak on yedi kilo, bu beş kilometre. Ben burada eğlenirsem hiç şeyim yok yani. Ben bir tahmin daha yapacağım. Biraz daha kuzeyini mi işaretlesek?
Biraz daha batıya gitmem daha mı mantıklı olur acaba? Bir arkadaş eğlenecek gibi ama ben bir tık daha batıya gittim. İkinci sıradayım arkadaşlar. Riske atmak istemedim. Tahmin hakkımı bayağı harcadım ama yapacak bir şey yok. Tamam. Herkes burada gezinmiş yani. O yüzden burada bir sıkıntı olabilirdi. Sıkıntı çıkabilirdi. Böyle noktalarda tahmin hakkımızı harcayacağız. Zaten iki, tamam. Bir tane tek tahminde bunu geçsek bence yeterli olacaktır. Yine bir Avrupa'dayız. Teknos Maalit. Ne bu? Varisilma. Avrupa ülkesindeyiz bu arada ama hangi kuzey? E, Finlandiya olabilir mi burası ya? Hakakuja. Ha, Finlandiya galiba değil mi? Uzantıda da Finlandiya yazıyordu galiba. Şöyle Helsinki'nin şuralarını işaretliyorum. Fince diğer dillerden çok kolay ayırt ediliyor. Böyle iki tane sallittu falan gibi iki T falan ya da iki P bir araya geldiğinde direkt aa bu Fince diyorsunuz. Yalnız biri bizden daha yakın tahmin etti. yüz elli kilometreyle. Turku'da olabilir miyiz? Sonuncu olur. Diğer arkadaş ne yapacak acaba? Diğer arkadaş da tahminini yaptı ama o hala bulamadı galiba. Elenmedik. Son ikideyiz. Finaldeyiz. Turku'yu işaretlesek de bir şey değişmeyecekmiş. Adam baya yakın işaretlemiş. Okey. Finaldeyiz ya. Hedefimize ulaştık ama bir birinci olsak tabii ki. Tamam. Burada birinci olmamız biraz zor gibi görünüyor ama. Kuzey yarımküredeyiz ve mavi plaka. Ne? Nasıl bir plaka o ya? Değişikli bir plaka gördüm orada. O araba bizi geçer. Bu araba bizi geçerken bu neyin plakası hiç anlam veremedim arkadaşlar. Burası da çok garip bir yere benziyor ya. Hiç böyle bir yeri işaretledi arkadaş. Helal olsun. Avrupa'da değilizdir ya. Kuzey nerede olabiliriz? Bu araba neyin arabası kim bilir. Bir şurayı bir yeri işaret... Aa, olamaz ki burası ya. üç tahmin hakkım var. Bir burayı işaretledim. iki bin kilometre. Benim aklımda neresi vardı lan? Ee, Rusya belki olabilir. Güzel. Rusya olabilir dedim. Hadi oğlum. İşte bu. Birinci olduk. Rusya mıydı? Aha! <laughs> Rusya da değil. İkimiz de berbat oynadık ama ben daha az berbat oynadım. Güney Afrika hiç değildi abi. Bak Güney Afrika olmadığından eminim. Çizgiler sarı falan değil o yüzden. Plakayı çok anlayamadım ya. Afrika'ymış. Tamam güzel. İlk turda birinci olduk. Hadi bakalım devam. Hadi bakalım yeni tur başladı. Yine böyle değişik bir yerin otoparkına attı bizi ya. Burası Avrupa mı? Şurada bayraklar da vardı. Önce bir şeye bakacağım. Ee, Avrupa'ya benziyor ama çok emin değilim. Dur şöyle gidebiliyor muyuz? Değişik. Niye böyle yerlerde başlatıyor ya? Bu neyin bayrağıymış? Bir şeyin bayrağı değil muhtemelen markanın bayrağı falan olabilir mi? Aynen öyle. Ee, bir bakacağım. Plakaları çok değişik blurlamışlar bu arada. Hala anlayamadım plakayı. Hah, Avrupa'dayız. Sonunda anladım abicim. Çok güzel. Ee, yine mi Kuzey Avrupa'dayız? Kuzey Avrupa mı? Almanya mı? O taraflarda mıyız acaba? Şöyle şuralara gidebiliyor muyum? Hah, Danimarka'daymışız. Tamam güzel. Nereye işaretleyelim? Kopenhag olur mu? Kopenhag olur ya. Biraz şurayı. Dışında gibi duruyor ama on kilometre. Yine herkes tahmin etti. Okey, sıkıntı yok. Danimarka'dayız. Muhtemelen ama bu burada bile olabiliriz yani. Yok, Kopenhag'dan uzaktaymışız. Tamam. Herkes biliyor bu arada. Bu seferki oyuncular biraz böyle tırt değil de iyi oynayanlardan geldi gibi hissediyorum. Göreceğiz bakalım. Bak güzel ya. Şöyle sokakları görünce o kadar üzülüyorum ki. Her seferinde aynı şeyi söylüyorum ama yine Avrupa'dayız arkadaşlar. Avrupa'nın güzide ülkelerinden birindeyiz. Ama bize yazı lazım ya. Zaten kırk saniyemiz var. Bir yerlerden bir şeyler buluruz. Biraz şey yapalım, sağa sola gidelim. Ama çok tatlı bir yermiş burası ya.
Avrupa'da nereye? Hiçbir yere de benzetemedim Avrupa'da ama. Yine Kuzey Avrupa ülkelerinden biri falan olabilir mi acaba? Almanya olabilir gibi, bak evi sansürlemişler sanki. Tigen. Bir daha bakacağım. Şu tabelayı okuyabiliyor muyuz? Bu tabelayı okuttur bana. Polku. Kuzey Avrupa'da gibiyiz ya. İsveç diyelim bir. İkinci sıradayım. İsveç değil de burası. Finlandiya olabilir mi ya? Fince'ye benziyor mu bu? Sisi Polku. Polski. İle, bilemedim arkadaşlar. Bir bakalım. Finlandiya'daymışız. Fin Keşke birkaç yazı daha görebilsek daha güzel olurdu o zaman. Ama fark etmez. Kuzey Avrupa olduğu çok net belliydi. Hiç sıkıntı yok. Bakalım ilk üçe girebilecek miyiz? <laughs> Tam bunu dediğim zaman böyle bir yer çıkması harika oldu. Şimdi birkaç tane tahmin yapabiliriz. Burası ikonik bir yerse eğer. Ama rastgele bir yerse hiçbir şey yapamayız. Yani burası Sinop'taki Akliman'a bile benziyor şu an, biliyor musun? Ama hiç şehir mehir bir şey yok ya. Birileri işaretleme yaptı. Arabanın plakasını göremiyorum. Arabanın önüne geçebilir miyim bu yirmi beş saniyede acaba ya? Hiç sanmıyorum. Çok yavaş gidiyor ama yirmi saniyemiz kaldı. on beşte tahmin etsem çok iyi olacak. Belki diğer tahmin haklarımı da kullanmak için güzel olabilir. Öncelikle bir şurayı işaretleyeceğim arkadaşlar. bin yedi yüz kilometre çok kötü. O zaman Fransa'yı işaretleyelim. Gerçi sonuncu değiliz ama risk de almayalım. Tamam, üçüncü sıradayız. Güzel. Bu bölgede bir yerdeymişiz demek ki. Neredeymişiz? Yine mi Danimarka? Danimarka, okey. Amerika'yı da işaretlemem çok saçma oldu gerçi ama yapacak bir şey yok. Tahmin hakkım iki tane kalmış. Yine Avrupa'dayız bak, sürekli bütün hepsinin plakasının önünde şerit var ya. İnanılmaz bir şey. Oğlum yine bak Kuzey Avrupa'da bir yerdeyiz. Ben mi yanlış görüyorum? Plakaların önünü görememem çok garip oldu bu arada. Ee, insanlar işaretlemeye başladı. Securitas falan diyordu yalnız. Burası İspanya sanki belki olabilir. Sanki belki cümleye bak. Madrid diyelim. iki bin kilometre yanıldık. Biraz sağa sola bakalım o zaman. Milano mu? Ama Pizzeria Milano. İtalya değildir burası. Burası İtalya mıdır? Hayır, burası Kuzey Avrupa'da bir yer ya. Ben yine Danimarka, İsveç. İsveç olduğunu düşünüyorum. Bu sefer İsveç. Stockholm'e yakın bir yer işaretleyeceğim. İkinci sıradayız. Güzel. İsveç'teyiz bence. Şunu görüp Milan diyesim geldi. Milan'ın burayla hiç alakası yok. Ve İsveç'miş hakikaten. Güzel. Güzel tahmin. Bir tahmin hakkı daha verdi bize. Onu üçlesek güzel olacak. Oyunun sonuna doğru yaklaşıyoruz çünkü. Şöyle Türkiye çıksa beni bir rahatlatsa çok güzel olacak ama tabii ki çıkmadı. Tabii ki çıkmadı. Neresi çıktı? De November Rua'da. Rua'de İspanyolca konuşuluyor. Güney Amerika mı? Güney Amerika. Güney Amerika'da bir yerdeyiz arkadaşlar. Güney Amerika'nın hangi ülkesinde olabiliriz? Bir ipucu arıyorum bunun için. Nedense Meksika değil gibi geliyor bana ama hiç de belli olmaz yani. Şimdi araba görmedik. Kolombiya diyemeyiz o yüzden. Ama bir diyelim bence bir. Üçüncü sıradayız. altı yüz kilometre yukarıda olabilir miyiz? Meksika olabilir mi? Neredeymişiz? Brezilya'daymışız. Okey. Elenmedik ama sıkıntımız yok. Son üçteyiz bu arada. İki tahmin hakkımız var. O biraz üzücü oldu ya. O gerçekten çok üzücü oldu. Yine yolun ortasında bir yerdeyiz galiba. Evet. Plaka sarı ama sadece o arabaya mı özgü? Aa, bu şey mi lan? Guatemala mı burası? Bir işaretleyeyim. Guatemala'ya benzettim bu arabayı ama emin değilim. Ama sanki olmaması için de çok bir sebep yok gibi. Bakalım diğer arkadaşlar bir işaretlesin.
Neresiymiş bir öğrenelim. Son saniyeye bırakıyorlar bir de. Terbiyesizlere bak ya. O da taktik bu oyunda. Bir yerden eminseniz son saniyeye bırakabilirsiniz. Guatemala değilmiş bu arada. Hiç alakası yokmuş. Sarı plakaydı ama iki bin kilometre falan diyor. Ee, Afrika falan olabilir mi? Nijerya diyelim. Güzel. Tamam. Birinci sıradayız. Nijerya değil burası ya. Nijerya değil de Afrika'da bir yerdir belki. Neresi? Gana. Tamam. Arabayı ben sadece çevreden değil arkadaşlar. Araba Guatemala'nın arabasına çok benziyordu. Çıkıntılar vardı ya arabanın üstünde. O yüzden Guatemala'yı denemek istedim. Değilmiş. Sıkıntı yok, tamam. Bu arada finalde miyiz? Amerika Birleşik Devletleri'ne benziyor ya şu an. Öyle mi acaba? Burası A B D'ye çok benziyor cidden. Yol benziyor en azından. Ama çevre benziyor mu? Çok emin olamadım. Şu otobüsün çok bir işi yoktur bence orada ama. O zaman Meksika'da işaretlenebilir. Bir tane yazı bulsak ne kadar tatlı olur. Tek tahmin hakkımız var bu arada. Biraz kötü oldu açıkçası. Biraz kötü oldu. Amerika Birleşik Devletleri değil burası arkadaşlar. Değil de. Sanki Meksika da değil burası ya. Costa Rica, Costa Rica bir şey çıkabilir mi? on beş saniyem var. Eleman bildi gibi. on saniyem var. Meksika'yı işaretledim ya. Oyun dışı kaldım. Neresiymiş? Yapma. Guam mı çıktı? Tamam, imkanı yoktu, bilemezdim. Yapacak bir şey yok. İkinci olduk. Yine başarıdır. Hadi bakalım. Son tur. Bu sefer biraz kalabalık mı başladık? Bana mı öyle geliyor? Bilemedim ama neredeyiz? Sanki bir Avrupa ülkesindeyiz. Avrupa ülkesindeyiz. Avusturya'dayız. Güzel ve kolay başladı. Bir an Avusturya'yı bulamadım fark ettiyseniz. Viyana'ya yakın bir yer işaretliyorum ama sanki daha dışarıda bir yer gibi. Herkes Viyana'yı işaretlemiş. iki kilometreden anladığım kadarıyla. Yani burası Avusturya ve buna rağmen bak sonlardayım. beş yüz metrelerden falan bahsediyoruz. İnsanlar hep iç içe işaretliyor şu an. Eğleneceğimi düşünmüyorum ya. O kadar da olmaz yani, tamam. Bak tam sonlardayım. Eğlenirsem çok garip olur bu arada. <laughs> Herkes baksana şuna. Viyana diyen var. Neredeymiş? Avusturya'nın ortasında bir yerdeymiş. Bilmiyorum. Heh, geldik yine garip garip yerlere. Nursery School. Tuto diye bir yerdeyiz. Mohloli Tuto. Nursery School. Vay anasını. Böyle yerlerde de hayat olması bazen çok düşündürüyor arkadaşlar, biliyor musunuz ya? Bir gün böyle yerleri de ziyaret etmek istiyorum. Gezmek istiyorum tecrübe olsun diye. Ama hangi ülkede olduğumuz konusunda da pek bir fikrim yok açıkçası. Nedense Nijerya değilmiş gibi geldi. Daha böyle safe bir Afrika ülkesi gibi ama emin değilim. Öncelikle bir Gine Bissau, Gambiya şu tarafı bir işaretleyelim. Doğu tarafındayız muhtemelen. Somali, Kenya, Mombasa falan olabilir mi? Kenya. Kenya diyelim. Mombasa'ya yakın bir yer işaretleyelim. Bu sefer işaretleyeceğim ya. Her otuz kilometre. Bu tarafta bir yerde olma ihtimalimiz var. Neredeyiz çok merak ediyorum şu an. Tahmin hakkımı da sırf bu şeyden harcadım. Yoksa eğleneceğimi düşünmüyordum ama. Güney Afrika'da mıymışız? Güney Afrika. Lesotho'nun içinde bir yerdeymişiz. İlginç, tamam. Otoyol olsaydı o zaman bilirdik. Tabii bunu bilmenin bir sürü yolu vardır. Ben kendi açımdan konuşuyorum. Yoksa yani çok hakim değilim bazı şeylere. Güneş çok acayip bir yerde. Güneş değişik bir yerde. Avrupa plakası.
Avrupa plakası var ve burada nece yazıyor? Macaristan'daymışız. İnternet uzantısından gördüğüm kadarıyla. Macaristan deyip Hırvatistan'a gidiyorum. Budapeşte de değil burası tabii ki de. Yine dışarıda bir yerdedir, bilmiyorum. Elenmeyiz herhalde, o kadar da değil ya. Bu çok yardımcı oldu bu arada gerçekten. Hadi bakalım insanlar işaretlemeye başlasın. on beş saniyemiz var. Şu an birinci sıradayız. Burası da Macaristan'ın böyle değişik güzel bir köyüymüş demek ki. Bizim yapılara da benziyor hafiften. Daha çok Balkanların bakalım. İlk, evet en yakın biz. Budapeşte'nin kuzey batısında bir yerdeymiş herhalde. Çok da farklı bir şehirde değilmiş. Yine bak Balkanımsı bir yer geldi biliyor musun? Bence burası yine o bölgede bir yer olabilir mi? Emin değilim ama şu yapı, şu ta- yani taşların üst üste konulup böyle set yapılması, çit yapılması çok böyle Balkan Balkan hissettiriyor gerçekten. Tabii bu böyle bir kural değil ama benim o bölgede gördüğüm kadarıyla hep böyleydi yani. Burası Türkiye falan çıkabilir mesela, onu da bir merak ediyorum şu an ama ya burası bence Türkiye değilse de Türkiye'ye yakın bir yer biliyor musun? Gerçekten biraz düşünüyorum şimdi. Biraz düşünüyorum. on beş saniyem var. Bir önce bir Yunanistan tarafını deneyebilir miyiz? Mouse zoom yaparsa deneyeceğiz abi. Şuraları bir yeri deniyorum. üç yüz kilometre. Hakikaten şu bölgede bir yerdeyiz ya. Balkanlarda bir yerdeyiz. Neredeymişiz? Gerçekten de Hırvatistan'daymışız, Balkanlardaymışız. O çit, taş çit çok kullanılıyor demek ki. Bizim insanımızın kafası öyle çalışıyor demek. Klink Kesatan Larkin. Orada hemen bir yazı gördüm, ona kilitlendim ama. Ee, biraz sağa sola gideceğim arkadaşlar. Biraz bakacağım. Malezya mı ya? Direkt yazıyor. Keşke yazmasaydı. Kuala Lumpur'u işaretliyorum. Keşke orada Malezya yazmasaydı. Herkes görmüştür şu an Malezya'yı orada. Aferin size. Büyük başarı. Bu oyun türünde şu süreyi beklerken bir yandan da sağdaki soldaki tabelalara bakmak çok hoşuma gidiyor. Yani belki birkaç şey kapabiliyorum buralardan. Bu arada ilginç bir şekilde son sıradayım şu an. Diğer arkadaş şey yapmadı ama elenmedim ben de. Singapur sınırına yakın bir yerdeymişiz. Elenmedik. Sıkıntı yok ama herkes demek ki bütün tahmin hakkını harcadı. Ben son kişinin tahmin hakkı yoktur falan diye açıkçası çok fazla takılmadım ona. Hem bu sefer neredeyiz? Ya şu güneş bir kere de yardımcı olsam be. Hep tepedesin kardeşim. Hep tepedesin. Bak yine garip garip bir ülkede çıkacağız. Ben size söyleyeyim. Trafik soldan mı akıyor? Yine birileri işaretlemeye başladı. Trafik soldan akıyor gibi hissettim bir an ama gerçekten öyle mi emin değilim şu an. Biraz önceki arabalara daha dikkatli baksaydım daha güzel olacaktı. üç tahmin hakkım var abicim. üç tahmin hakkımdan birini Yeni Zelanda için kullanacağım. Ee, Yeni Zelanda'da şu Wellington'a yakın bir yer işaretleyeceğim. Değilse Avustralya'ya kayabilirim. beş ne dört yüz elli sekiz mi yazıyor orada? Oha, Avustralya'da mıymışız? beş kilometre yapma. Elenmedik değil mi? Elenmedik, tamam. Aa okey tamam. Ulan Yeni Zelanda'daymışız. Niye o kadar şey? dört yüz elli kilometre mi yazıyordu orada ya? Bilmiyorum. Ben bir şey... Şurası dört yüz elli kilometre var mı onu merak ettim şu an. Oğlum şu şurada Eskişehir otobüsü falan gibi bir şey gördüm sandım. Gördüm sandım. Çok heyecanlandım. Türkiye çıktı diye. Yapma be. Keşke <laughs> keşke Türkiye çıksaydı. Kot diye başlayan bir şey yazıyormuş. Eskişehir yazmıyormuş. Onu da nasıl Eskişehir anladım onu da bilmiyorum. Lerit, Barbaroma, Elastic, Lemmikkunt, Stockholm, Helsinki. Stockholm'e ve Her Helsinki'ye giden bir yer. Ee, Kesklinn. Burası, burası burada. Ya da yukarıda. Ya kuzeyde şuralardan bir yerde, emin değilim ama birinciyiz. Güzel. Neredeymiş? Alakası yokmuş. Estonya'daymışız. <laughs> Tamam, olsun olsun. Hiç sıkıntı yok. Birinciyiz. İlk üçteyiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hedefimizi başardık. üç oyunda da ama burada da kaçıncı olacağız? Ona da bir bakalım. Burada minnoş minnoş öğrenciler var. Pare, Güney Amerika'dayız. Pare pare pare. Frutas, Venduras, Verduras'mış. Kolombiya mı? Hadi Kolombiya çıkarsa çok mutlu olurum be abisi. Ama o sadece iki tane mi sarı plaka vardı be? Kolombiya diyeceğim ya. Kolombiya diyeceğim. Bogota. Burası Kolombiya'dır. Arkadaşlar tahminlerini son saniyeye saklıyor galiba. Böyle taktiksel oynayınca bu oyunu çok canımı sıkıyorlar bu arada ama neyse, yapacak bir şey yok. Elenmeyeyim artık. Bir zahmet elenmeyeyim. iki bin üç yüz kilometre başka bir yeri işaretledi arkadaş. Okey. Çok emindi galiba kendinden. Ha okey. Şurası tehlikeli oldu tabii. Biraz daha batı tahmin etmek gerekiyormuş. Ama Kolombiya doğruydu. Hadi bakalım, yine finaldeyiz arkadaşlar. Güzel. Güzel oynadık bugün. Bugünkü performanstan memnun kaldım. Şu an bak bir bozukluk var. Farkında mısınız şeyde, oyunda? Devasa şu yuvarlak şey. Bazen oluyor ya. Benimle alakalı değil bu. Oyunun sıkıntısı diye düşünüyorum. Bir yazı mazı bir şey görsek çok daha güzel olacak tabii ama şu an karmaşıklıktan şey yapamıyorum. Dagmar Way. Bir şey yolu. Dagmar yolu. Yine Kuzey Avrupa'da bir yeri işaretleyebiliriz ya. Gerçekten. Kuzey Avrupa'da bir yer işaretleyelim. Önce bir Danimarka işaretleyelim. Hatta burayı işaretliyorum Danimarka'da. sekiz yüz otuz kilometre. Okey. Danimarka'da bir yerde olduğunu düşünüyorum. beş yüz kilometre. Bir tahmin hakkı daha kaldı. Onu da yapsın bari. Yapacak zaten. Başka seçeneği yok. Ve kazandım. Bayağı yakın tahmin etmişim. O, o da Danimarka demiş bu arada ama üzücü olmuş onun için. Yok, İsveç mi demiş o? İs, İsveç demiş. Onun için, arkadaş için üzüldüm biraz ama yapacak bir şey yok. O da güzel oynadı. Geoguessr videolarımız tam hızıyla devam ediyor. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.